Evet, yine bir paralel park videosu çekiyoruz şu anda sizin için. Paralel parkta yapabileceğimiz olası hatalarda düzeltmeyi nasıl yapabiliriz? Onu göstereceğiz. Yine 3 zincirli dubamızın yanına yanaştık. Biraz sanırım fazla yanaşmışız sarı çizgiye gördüğünüz gibi. Aldık geri vitesimize. Burada sağ sinyalimiz yanıyor demiştik. Yavaşça frenimizi bıraktığımız zaman, hafif sol yaptığımız zaman aracımız açılacak. Yine sol aynamızdan da gelen araçları da kontrolünü sağlıyoruz. Üçüncü dubanın önünde duracağız demiştik. Durduk. Ama sanırım biraz önde durdum. Yani ayarlamam gereken yerde durmadım. Tam ayarladığımı düşündüm. Tam sağa kırdım. Sol aynanızdan da lütfen gelenleri kontrol edin. Eğer büyük araç geliyorsa manevra başlamasını yapmayalım. Çünkü büyük araçlar geniş olduğu için sığmazlar. Küçük araçlarda herhangi bir problemimiz yok. Gelen araçlar küçük olduğu için manevraya başladım. Yavaş yavaş içeriye girmeye başladım. İçeriye girerken yine dikiz aynamdan ayarlamam gereken 3. dubayı parmağımı koydum veya dikiz aynasına bir boya yaptım ya da arkada kemer var. O kemerin arkasına sakladım ve durdum. 1,5 tur yaptım. Sağ tekerimi beyaz çizgiye getireceğim. Sağ tekerimi beyaz çizgiye getiriyorum. Sağ tekerim beyaz çizgiye değdi. Ama bu açıdan tam sol yapıp girmeye karar verirsem rakam yazan, yani sağ aynamızın arkasında kalan rakam yazan dubaya vurma ihtimalimiz çok yüksek. Bu sebeple beyaz çizgiye, sağ tekerimiz arkada beyaz çizgiye basıyor şu anda. Onu birazcık geçeceğiz ki ön tarafı kurtarabilelim. Gördüğünüz gibi hafif geçtim ve durdum. Artık buradan tam sol çeviriyorum. Yine sağ tekerimi kontrol ederek ve yine ön tarafımdaki rakam yazılı köşedeki dubayı kontrol ederek yavaşça girişimi tamamlıyorum. Sarı çizgiye sağ tekerim değdi. Kaldırıma değmeyeceğini anladım. Artık önüme ve arkamdaki dubalarıma dikkat ederek girişimi tamamlıyorum. Önünüzdeki koridoru düz veya ortadaki dubaları ip gibi görüyorsanız, eşit bir şekilde görüyorsanız girişiniz tamamlanmış demektir.
Bu da kurtarma bu şekilde. Artık ondan sonra çıkış için hazırlanıyoruz. Alıyoruz 1'e, verdik sol sinyalimizi. Yine önce sol aynamızdan gelen araç var mı kontrolünü yapıyoruz. Aracımızın ön tarafı biraz çıktıktan sonra yine rakam yazan dubayı kelebek camın içinde görüp durdurup direksiyonu bir buçukluyoruz. Tekrar sol sinyalimiz söndüğü için sol sinyalimizi tekrar yakıp omuz bakışıyla yolun kontrolünü sağlayıp artık çıkışımızı tamamlıyoruz.